Sevgili arkadaşlar, başarı sınava gireceğiniz her derste başarı dileklerimizi yineleyerek Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu 2018-2019 öğretim yılı sınavla öğrenci alacak orta öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Ocak ayı örnek sorularından Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük alan dersiyle ilgili soruların çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle arkadaşlar. 1789'da Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik fikri içerisinde farklı ulusları barındıran imparatorluklarda bir takım sıkıntıların baş göstermesine neden olmuştur. Bazı Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlar ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Buna karşılık milliyetçilik fikri Türk ulusunu da etkilemiş ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rol oynamıştır diye soru kökümüzü okuduk. Şimdi bu bilgilere dayanarak Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapıya sahip olduğu, Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediği, milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olduğu yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor sorumuzda. Arkadaşlar zaten Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlar sözcüğüyle zaten Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olduğu ortaya çıkıyor. Milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olduğunu zaten Türk ulusunu da etkilemiş. Yani milliyetçilik fikri Türk ulusunu da etkilemiş. Milli mücadelede Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rol oynamıştır. Bu yargılardan Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediği paragrafımızın, metnimizin hiçbir yerinde ulaşamayacağımız bir madde. Dolayısıyla birinci ve üçüncü öncüller, yani B seçeneği ulaşmak istediğimiz doğru cevaptır. Diğer bir sorumuz şöyle arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa Havza'ya ulaştıktan sonra halkla toplantı yapmış. Toplantı sonunda Havza Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin açılmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal Paşa Havza'dan Kolordu komutanlarına gizli bir telgraf göndermiştir. Bu telgrafta Anadolu'da yaşanan işgallerin, yani Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesini özellikle hatırlarsınız arkadaşlar. Anadolu'da yaşanan işgallerin mitingler yapılarak ve İtilaf devletleriyle Osmanlı hükümetine telgraflar çekilerek protesto edilmesini istemiştir. Bu telgraftan sonra yurdun birçok yerinde mitingler düzenlenmiştir diyor. Bu metinden Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılamaz? Şimdi örgütleyiciliği paragraftan ulaşabileceğimiz bir özellik arkadaşlar. Bakın Mustafa Kemal Paşa kolordu komutanlarına, yani örgütleyici özelliği olmasa kolordu komutanlarına gizli telgraflar gönderemezdi. Vatanseverlik duygusuyla işgallerin mitingler yapılarak ve protestolarla işgallerin önlenilmesi yoluna gidiliyor. Vatanseverliği ön planda Atatürk'ün. Zaten örgütleyiciliğiyle beraber liderliği de kabullenilmiş durumda. Özellikle milli mücadelenin doğal lideri olduğu zaten kendi özellikleri arasında. Bu metinden çıkaramayacağımız tek özelliği açık sözlülüğü, yani doğru cevabımız C seçeneği diyoruz arkadaşlar. Wilson ilkelerine göre Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak, Türk olmayan milletlere de kendi kendini yönetme hakkı verilecekti. Ancak İngilizlerden destek alan Yunan askerleri 15 Mayıs 1919'da İzmir'e çıkarma yaptılar ve İzmir'i işgal ettiler. İşgalden sonra Yunanistan'dan İzmir'e gemilerle Rum göçmenleri taşıdılar. Buna göre Yunanlıların İzmir'e Rum göçmenleri taşıma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Wilson ilkelerini şöyle bir hatırlarsak, Wilson ilkelerinde der ki, Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde, Türk nüfusun çoğunlukta olduğu bölgelerde Türklerin hakkı korunacak denir. Şimdi bu hakkı İzmir'i işgal eden Yunanlılar, Rum göçmenleri Yunanistan'dan taşıyarak bu yapıyı, yani Türklerin çoğunlukta olması yapısını değiştirmeye çalışacaklardır. Ve daha sonra da yaptıkları kamuoyuna verdikleri, gazetelere verdikleri, dünya kamuoyuna taşıdıkları bilgilerle sanki İzmir'de ve Ege bölgesinde Rum nüfusun daha çok olduğunu yanlış sözde kanıtlarla ortaya koymaya çalışacaklar ki Wilson ilkelerine ters düşmesinler. Burada ulaşabileceğimiz tek geçerli doğru cevap İzmir'de çoğunluğu sağlamak. Bakın bu eylemin tek amacı İzmir'de çoğunluğu sağlayarak nüfus çoğunluğunu Wilson ilkelerine aksi bir şey hareket yapmamak. Dolayısıyla da ulaşacağımız doğru cevap D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Atatürk'ün bir sözü veriliyor yukarıda parçada. Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Bir vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu. Umuyorum bu irfan kelimesinin anlamını arkadaşlarımız biliyorlardır. İlim irfan yuvası, hani okullar içinde söylenir. İlim irfan, yani öğretmen, muallim tayfasından bahsediyor Mustafa Kemal. Ve Mustafa Kemal'in bu sözüyle askeri güç, eğitim, siyaset unsurlarından hangilerine önem verdiği söylenebilir. Soru gayet açık. Askeri güç ve eğitim, irfan ordusu. Bu parçada siyasete ulaşamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız da B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sakarya Savaşı sadece cephede değil, cephe gerisinde de bütün şiddetiyle devam ediyordu. Ankara'da bütün imkanlar seferber edilmiş, herkes vatan için yollara düşmüştü. Kadınından erkeğine, yaşlısından gencine herkes bu savaşın içindeydi. Bu metinden hareketle Sakarya Savaşı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez ya da hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar bakın, vatanseverlik duygusu ön plana çıkmıştır bu savaşta. Bakın herkes vatan için yollara düşmüştü diyor. B seçeneğinde sadece ordu değil millet de savaşmıştır. Kadınından erkeğine, yaşlısından gencine herkes bu savaşın içindeydi diyor. Buna da ulaşabiliyoruz. Topyekün mücadele edilmiştir. Zaten şu maddeyi destekler. Şu altını çizdiğimiz cümleler. Evet, kadını, erkeği, askeri, vatandaşı, genci, yaşlısı Sakarya Savaşı'nda, hele özellikle Tekalifi Milliye Emirlerinin Sakarya Savaşı'nın sırasında da yayınlandığını düşündüğümüzde topyekün bir mücadele verilmiştir. Milli mücadele sona ermiş midir arkadaşlar? Zaten biz biliyoruz ki Büyük Taarruz'dan sonra gerçekleşecek Yunanların 9 Eylül'de İzmir'de denize dökülmesiyle milli mücadele o zaman silahlı ayağı Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla bitmiş olacak. Yani Sakarya Savaşı bitişin bir öncesi, büyük taarruzdan önce. Ulaşmak istediğimiz doğru cevap D seçeneği olacak arkadaşlar.